Adlı çok sevilen türkümüzü seslendirecek. Alkışlarınızla Armağan geliyor.
Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Bir çift selamına güveniyorum, gel otur yanıma, hallarımı söyle. Derdimden anlamaz ben o yâri neyleyim. Gesi bağlarında üç top gülüm var, ey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Ey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Ölüm varsa bu dünyada zulüm var, atma Garip anam, beni dağlar ardına. Kimseler yanmasın, anam yansın derdime.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Armağan tebrikler. Bakar mısın?
Çok sağ olun.
Armağancığım.
Gene benle.
Başlayalım. Evet, her zaman bunu bozmayalım. Efendim.
Osmantan, iki armağan arasında bir yeni yıl dileği dile. Ama herkes duysun.
Vallahi dileyim mi? Ya.
Evet tabii.
Diliyorum o zaman.
Kaşar dile.
Ama böyle canlı canlı.
Canlı canlı.
Peki, iki armağan arasındayım. Ve iki bin yedinin tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya öncelikle sağlık, barış, mutluluk, huzur, para getirmesini diliyorum. İki armağan arasındayım. İnşallah kabul eder. Allah'ımız, Yüce Rabbimiz hepinizin yeni yılı şimdiden kutlu olsun. Kurban Bayramı kutlu olsun. Evet. İki armağanın arasında artık olur diye düşünüyorum ya.
Kesin.
İnşallah.
Ya ben de dileseydim keşke. Bülent Hanım siz niye dilemediniz?
Buyurun.
Sizi iki armağan arasına alalım.
Bülent Hanım, siz de bizim aramızda bir dilek dileyin.
Ya dilemek lazımdı ya.
Armağancığım gel. Gel Armağancığım.
Lan nasıl beğenmediniz mi bizi?
Olmaz mı? Tutmaz mı?
Şuraya geçer misin Armağan?
Neyi?
Tutmaz mı?
Şuraya geçsin.
Tamam.
Tutmaz mı acaba? Para yok.
Hayır. Bakın bir uçta ben, bir uçta
Tamam.
Evet.
yarışmacı Armağan. Buyurun Ebru Hanım.
Evet.
Allah'ım ya Rabbi ya Resulüm Allah'ım. Sağlıkla, sıhhatle ya Rabbim Allah'ım. Hayırlısıyla Allah'ım. Bir evleneyim. Ha bir de çocuk doğurayım. Ha. Bir çocuk, bir evleneyim. Başka? Sağlık, sıhhat, ailemin sağlığı iyi olsun. Bütün herkesin sağlığı iyi olsun.
Ben de kalkayım.
Güzel aşk olsun, güzel meşk olsun. Ben diledim. Siz de diliyorsunuz.
Sırayla bu şekilde devam edelim.
Evet, devam edebiliriz ben.
E, buyurun, e, mikrofonla efendim, mikrofonla.
Orhan Bey buyurun.
Ve bu arada herkesin yeni yılını, bayramını da en içten dileklerimle kutluyorum.
Barış için, insanlık için. Evet.
Sevdikleriyle nice nice bayramlara inşallah. Yeni yıllara. Amin de ama.
Buyurun Orhan Bey.
Amin.
A, sen de amin de.
Amin.
Ha, kabul olsun dilekler ayol.
Tabii.
Çocuk istedim, evlilik istedim şurada.
Şimdi Orhan Gencebay'ın Kurban Bayramı ve Yeni Yıl dileği.
Bu kadar dilek ağacı gibi duruyoruz burada.
Mübarek Kurban Bayramı ve yeni yıl hepimize kutlu olsun, barış getirsin.
Evet.
Tüm İslam alemine, tüm dünyamıza, insanlarımıza, bütün insanlara kutlu olsun, mutlu olsun. Ve yurt dışındaki tüm Vatandaşlarımıza, soydaşlarımıza, kardeşlerimize açıkçası demin söylediğim gibi tüm insanlık alemine hayırlı ve uğurlu olsun yeni yıl ve İslam alemine Kurban Bayramı.
Ama Orhan Bey bir de kendiniz için bir şey dileyin.
Efendim, şimdi kendim için değil, hepimiz için güzel olan neyse onu yakalayalım, yakalamaya çalışalım. Çünkü Yaradan güzeli sever, bizler de güzeli severiz. Güzeli bulmak kolay değildir yalnız. Evet, güzeli bulmak kolay değildir.
Siz sol yanınızda görmüyorsunuz.
Ve şüphesiz bana demin yapmış olduğu o teklif, ama benim ne söyleyeceğimi bilmiyorsunuz.
Ruhsuz herif. Aman sus hadi sus.
Yok, deminki o klip teklifi,
Buyurun.
Aman ne deminkisi be.
yok klip teklifi yaptı ya,
Klipmiş. Bak.
Klip teklifi, evet.
klipte oynama. Ben onu duyunca çok mutlu oldum
Bir dakika Bülent Hanım, çok önemli.
Ay neresi önemli bunun canım, benim olmadığım
tabii.
Ama
duaların içinde. Sen de ne diyorsun Allah aşkına?
Hayır.
galiba sizle bir alakalı.
Bu yine getirecek sarı püsküle. Aklını bozmuş onlar.
Ya Sevim Emre ne kadar güzel bir hanımefendi.
Ya şu duanın içine beni koy bari be.
Hep sarı.
Şimdi şöyle bir şey var.
Ya şimdiyi falan bıraksana adam, sen beni koysana.
Milattan önce ve milattan sonra var ya, sevimden önce ve sevimden
Orhan Bey, siz dinliyoruz. Evet.
Sevimden sonra Allah'ın izniyle.
sonra gibi.
Bak taş gibi kadınım. Görüyorsun her yerim sallanıyor.
Ben in- <laughs> ben inanıyorum ki herkes gönlünce mutlu olacaktır, bulacaktır şüphesiz.
Bu nasıl taş gibiyse.
Ee, Bülent Hanım da mutlaka gönlünce birini bulacak ve mutlu olacaktır diye
Evet.
Ama o ben değilim diyorsunuz.
dua ediyorum.
Ama o ben değilim diyorsunuz
Efendim?
Bu sen değil misin Orhan?
Orhan Bey. Galiba öyle oldu.
Bunu mu söylemek istiyorsun?
Ama o ben değilim diyorsunuz.
Bir şey mi dediniz?
Ha?
Bir şey demedim. Bir şey demedim. O konuyu geçiyoruz.
Ee, anlayamadım, anlayamadım.
Buyurun Bülent Hanım.
Peki.
Efendim, ben duamı yaptım ben.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Allah kabul etsin Orhancığım.
Amin, amin.
Ee, efendim, e, muhterem izleyicilerimizin, muhterem dinleyicilerimizin e, mübarek kurban bayramlarını e, ve de yeni yıllarını en halisane duygularımla kutlarken e, yeni yılın kendilerine e, arzu etmiş oldukları tüm arzu ve projelerinin tahakkuk edeceği bir yeni yıl olmasını Yüce Tanrı'dan niyaz ederken her zaman olduğu gibi en derin saygı, en engin sevgilerimi yineleyerek kendilerine iletiyorum.
Kendiniz için ne istiyorsunuz?
Koca.
İkimiz kaldık.
Koca! Ben artık yeter.
E- evlenecek.
Senelerdir kocasız kaldım.
Evleneceksiniz.
Evet.
E daha Cem yeni.
Cem kim?
Cem Karaca değil herhalde, Cem Adler.
Neresi yeni ayol?
Kaç yıl oldu?
E, on sene oldu mu? Ne oldu?
Armağancığım o yumurta hikayesinden sonra gitti. O galiba.
Ama on sene ben bir kere son derece hiç şimdi bana e, şey yapma, karalama, çok seçici bir kadınımdır.
Çok doğru.
Ya.
Herhalde.
Ya.
Kaç tane insan gördünüz benim yanımda soruyorum size şimdi.
İki.
Kim?
İki.
Ha.
Birol Bey, Cem Bey.
Peki bu yaştaki bir insanın hayatına e, ve bu, bu bir eğer artistse, malumunuz veçile artistler,
A- ar- arada bir tane atladım ama o sayılmaz.
yok yok hayır.
Ha.
Artistler, artistler large yaşayan insanlardır.
Geniş demek efendim.
Şimdi hal böyle olunca eğer ki bir e, artist bir bayanın hayatına topu topu iki kişi girmişse bu bu ne demektir?
Two.
Bu kadının ne kadar zor elektrik aldığı, ne kadar e, efendim zor beğendiği, zor e, evet dediğinin bir e, ispatıdır bence.
Zor beğendiği, sevdiği.
E,
Ama siz her zaman yüksekli bir kadın oldunuz yani.
hayır, onunla alakası. Sanatsal yükseklik ayrı.
E ama ruhsal yükseklik.
Bu ruh, ruhsal da evet.
Ha.
Ruhsal da öyle. Ben çok arkadaşım vardır ama hep erkek arkadaşlarımın. Ne haber, ne yapıyorsun, iyi misin? Hadi Allah'a ısmarladık. Ya ama eğer ki bir yerlerim titriyorsa o zaman yandınız evladım. İşte onu titreten çıkmıyor. Allah'ın izniyle inşallah çıkacak.
iki bin yedide
İnşallah.
iki bin yedide çıkacak inanıyorum.
inşallah. İnşallah, İnşallah.
Allah'ım bir koca ver ya Rabbi.
Aa, Armağancığım bir dakika gelir misin? Armağan sen de gelir misin?
Ben de mi?
Evet. Şimdi e, ben de senin sağına geçeceğim. İki armağan arasında. Sen de bir dilekte bulun. Bu bir armağan. Orada da var.
Ha.
Evet, senin dileğini.
E olmadı ki bu.
Armağan işte, idare et.
Bu ne bu?
Armağan, armağan. Şimdi ben dilek dileyeceğim.
Ne yapacaksın?
Şimdi bu armağan.
Yani
Bu da armağan. Ben dilek dileyeceğim.
Ha tabii, hadi başla.
evet.
Çok zormuş.
Ya iki armağan arasında kalmak çok zor
<laughs>
<laughs>
Evet.
bir şey.
Çok zormuş.
Hadi.
Ee, öncelikle herkesin Kurban Bayramı ve yeni yılı kutlu olsun. Ee, ben sadece herkese ulaşabileceği bir amaç diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Bak bu sefer de kar taneleri.
Nasıl?
Görüyor musun üstümü? Bunları alacak mısın?
Geldik armağana.
Evet.
E Armağan dilemedi.
Peki.
A, ben tutayım bu armağanı bu sefer.
Tabii şimdi kutuyla senin aranda dilek tutması lazım
Evet.
Tabii doğru.
Armağan'ın. O dilemedi.
Osmantan. Sen öteki tarafa geç. Gel Armağan.
Peki ben...
Hah, ben gene durayım.
Sesli.
Sesli. Sakın evleneyim deme.
Tekrardan ben de tabii ki Kurban Bayramınızı ve yılbaşınızı en içten dileklerimle kutluyorum.
Ama içten istekler olsun. Bak biz ne rahat rahat söyledik.
Tabii ki de.
Sen de rahat rahat söyle.
Ben
Farz et ki bizi kimse seyretmiyor. Torbada'dasın, bir kahvedesin.
Heh.
Yeni yılı kutluyorsun. Ben yokum.
Farz et.
Ebru Hanım yok, Orhan Bey yok, Bülent Hanım yok, seyirci yok. O kadar rahat dile yani.
Gerçekten öyle bir ortam, öyle düşünüyorum.
Yani.
içimden geleni söylüyorum.
Evet.
iki bin altının bana uğur getirdiğini düşünüyorum şu anda. İnşallah sizlerin de, herkesin de iki bin yedi dilediği gibi hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum.
Bir dakika.
Aa, çok politik, hayatta olmaz.
Olmaz.
Çok politik.
Kendin için bir şey dileyeceksin. Onları kutladın, diledin. Sıra sende.
Ben de kendim için iki bin yedinin tekrardan aynı şekilde uğur getirmesini diliyorum.
Ne diledin? Mesela de ki birinci olayım, Allah'ım birinci olayım, birinci olayım. Bir şey de yap.
Allah'tan nasip.
Kimden özür dileyecek? Ha? <laughs> Hadi. Birinci olayım de bir şey de. Evleneyim de.
Nasip diyorum ben.
Nasip.
Evet.
Ha gelin ata binmiş ya nasip demiş tabii.
Ya nasip, evet. Evet.
Hadi.
Armağan, o zaman sen biraz düşün, biz yine burada hazır bir şekilde bekliyoruz. Birazdan söylersin. Armağancığım, şimdi Armağan'la ilgili yorumlarınızı alıyoruz.
Hala oraya gelemedik mi biz?
Gelemedik daha. Evet. Armağan. Öyle başladı her şey zaten.
Gene bir şey soracağım sana. Sen hiç bugüne kadar hareketli bir şey söyledin mi?
Söyledim.
Ne zaman?
Beraber roman havası oynadığımız zaman.
Ne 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 söyledi?
dokuz sekizlik Selçuk hocamın.
Hep sen çıkınca bana böyle bir T R T dört seyrediyormuş havası geliyor benim üstüme.
Hocam o zaman canlı bir şeyler çalalım.
O yarışma hiç olmaz.
Şimdi olmaz. Daha sonra roman oynayacaklar zaten.
Şimdi olmaz, daha sonra.
Tabii.
Böyle bir sen çıkınca böyle benim üstüme bir T R T dört açmışım seyrediyorum havası geliyor. Niye öyle bir hava geliyor?
Kendimi o şekilde hissediyorum.
Kalitesinden ayol.
Ha?
Kalitesinden. E, herhalde.
Kalitesinden. Ee, evet T R T kaliteli bir kanaldır ama biraz durağan bir kanaldır böyle.
Ya o size göre öyle.
Böyle.
Zat halinize göre öyle.
Yani Star T V de kaliteli bir kanaldır. Allah'a şükür.
Ee,
Böyle sen çıkınca böyle benim üstüme bir T R T korosu seyrediyorum. Yani biraz...
keşke, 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 keşke.
Şimdi hani sahne starı arayınca her şey T R T korosunda çıkmak olmuyor.
Ay,
Sahne starı hani başka bir şey ya. İnsan biraz da başka bir şey görmek istiyor. Böyle başka bir şey, başka bir şey. Yılbaşı gecesi mesela yitirdim yarimi, aman aranı.
E peki şimdi size bir şey soracağım Allah aşkınıza. Eğri oturup doğru konuşalım.
Yani yılbaşı gecesi yitilmiş yarini arayınca olmuyor yani. Hani böyle Kasımpaşalıyım, elim aşalıyım, çok şugarım ama can...
Armağan Çağlayan için biraz ritim verelim. Hadi Armağan, devam, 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 devam.
Ne? Ben şarkı...
Bir dakika hocam. Bir dakika. Armağan Bey bana demişti dokuz sekizlik oynarken neden ayaklarına bakıyorsunuz diye. Şu anda kendisi bakıyor ayaklarına.
E çünkü yanlış yapıyorum.
Hayır.
Yanlış. Olmuyor.
Deneyelim bir daha hocam.
Buyurun.
Bravo, bravo. Bravo Armağan Çağlayan.
Bence çok güzel oldu.
Süper.
Çok iyi değil mi? Vallahi bravo.
Çok güzel oldu.
Harika.
Nasıl oldu Armağan?
Çok güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Harika.
Benden on puan Osmantan Bey.
Efendim?
Benden on puan Armağan Bey.
Bir dakika.
Benden on puan diyorsun.
Evet, on puan.
Hangi Armağan?
Ben mi o mu?
Çağlayan, Çağlayan. Peki. Çok güzel Armağancığım. Teşekkür ediyoruz vallahi.
Osman Tan bir şey söyleyeceğim.
Oo.
Bir kere de sen oyna yahu.
Ben.
Evet.
Kanal kap.
Osmantan, Osmantan, Osmantan.
Ahmet Bey buralarını atıyoruz. <laughs>
İşte bu.
Allah'tan canlı değil.
Ya.
Allah'tan canlı değil.
<laughs>
Ben ben oynarsam kanal kapanır.
Niye?
Bilmiyorum.
O kadar striptiz gibi mi o?
O kadar kıllıyım yani.
<laughs>
Peki şimdi nerede kal? Ama Armağan tamam yeter artık. Bülent Hanım. Bülent Hanım siz de devam edebilir miyiz? Armağan hakkında.
Tabii.
Evet.
Ee, çok şıksınız efendim bugün.
Çok teşekkür ederim efendim.
Bu akşam.
Çok sağ olun. Siz de aynı şekilde.
Pardon.
Siz de çok şıksınız.
Teşekkür ederim. Ama şu ceketinizin önünü bir açsanız da.
Göbeğinizi görsek.
Hayır hayır, göbeğini ne yapayım canım? Ee, şu şıklığınız tamamlansın morlar.
Evet.
İçeride şey haber verdi Sevim Hanım. Dedi ki böyle böyle kimler ne giymişler, ne yapmışlar.
Evet, biz de Sevim Hanım'la aynı şekilde. <laughs>
Efendim sizin zat halinizin mor giydiğini aksesuar olarak ötekileri de söyledi. E, haber aldım ama çok zarif. Siyahla da değil mi ne yakışır mor? Çok güzel akompanya olur. Çok sahne duruşu zaten her zaman söylüyorum fevkaladenin fevkinde. Yani anası sahne için doğurmuş. Ee, çok yakışıyor ki erkeklerin sahne duruşları çok zordur.
Ne? Çok.
Çok zordur. Çekilmez erkek yani ama bu e, konsertist edayla da dinlenir.
Orhan Bey sizle ilgili bir şey söylemeyin.
Sahne, e, sahne olayında da çok güzel dinlenilir, seyredilir.
Evet.
Efendim, e, beyaz camda da hakeza öyle.
Evet.
E, esere hakimiyeti zaten e, fevkaladenin fevkinde. Bütün eserlere ağzı çok iyi e, yatıyor. E, hakkını veriyor. E, dün bana söylemiştiniz, niye güzel dediniz.
Evet.
Ama her zaman bu söylenmez. Şimdi biz, e, Bismillahirrahmanirrahim burada söyledim. Saçının telinden ayağının ucuna kadar beş beşlik. Ama şimdi bundan sonra bundan sonra güzel okudu diyeceğim. Artık daha durmadan temcit bile.
Ama Bülent abi yürük eser istemez mi insanın canı?
Yürük e, neden okumadın sen de be?
<laughs>
<laughs> Sinirim kalktı bir anda ya.
Neden okumadın?
Peki.
Ha? Sen falan.
Hani yılbaşı gecesi böyle gesi bağları, gesi bağları.
Hakikaten yani yürük bir tane ok
Onu, onu efendim Türk Sanat Müziği'ne sakladık. Türk Sanat Müziği'nde evet.
sakladınız. Belki de gecenin ilerleyen saatlerinde beraber okuruz.
İnşallah.
Aa.
İnşallah nasip olursa.
Vay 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 vay.
Ben şeref duyuyorum.
İnanılmaz bir şey.
Ben de hasretle düet yapmayı düşünüyorum.
Gerçekten.
Tabii.
Zavallı hasret.
<laughs> Ben...
Hasret gitti.
Hasret yandı.
Kesin.
Hasret yandı.
<laughs> Yandı hasret, yandı. Yandın evladım.
Peki. Ee, Orhan Bey.
E, bu klasik bir halk müziği ezgisiydi. Asırlardan beri söylenip gelir.
Evet.
Kayseri'ye ait ve özel de bir tavrı vardır bunun. Bu tabii ki bunlar bizim baş taçlarımız. Çünkü dedelerimizden bize mirastır.
Evet.
Tabii biz onları gerektiği zaman abide, bu bunlar birer abidedir. Onları koruruz, icra ederiz. Her yerde her zaman icra ederiz. Şimdi olduğu gibi. Ee, Armağan gerekeni en iyi şekilde yaptı ve aslan gibi yine. Tebrik ederim.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim hocam.
Buyurun Ebru Hanım.
Süperdi.
Süper diyorsunuz.
Yeterli.
Harika.
Süper.
Çok güzel.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Armağancığım, o zaman bir de aday numaranı bize hatırlatırsan.
yüz on dört.
yüz on dört.
Evet.
Eğer Armağan destekliyorsanız yüz on dört yazıyorsunuz. Oyunuzu gönderiyorsunuz. Armağan'ı uğurluyoruz. Biliyorsunuz bu gece mesajlarınız hep